Uzun yıllar süren Ar-Ge çalışmalarımız sonucunda üretmiş olduğumuz dünyada ve Türkiye'de ilk olan patentli süt soğutma tankı ve süt güğümleri sterilizasyon cihazları kimyasal kullanmadan programladığımız UV teknolojimizle %100 sterilizasyon sağlar. Kimyasal kullanımı olmadığı için sütün içerisinde kimyasal kalıntı oluşmaz ve kimyasal atık ile çevre kirliliğine sebep olmaz. Geleneksel temizlik yöntemlerine göre %75 su tasarrufu ve enerji tasarrufu sağladığı gibi iş gücü kaybının da önüne geçer. Her iki cihazımız da otomasyon sistemleri ile insan faktöründen tamamen bağımsız çalışmaktadır. Tank sterilizasyon makinemizden bahsetmek isterim. Tanka entegre edilmiş olan cihaz otomasyon sistemi ile tankta süt olup olmadığını sürekli denetler. Sütün boşaltıldığını algıladıktan sonra belirlenen program dahilinde cihaz çalışma konumuna iner. Etkin bir yıkama sağlar. Bu yıkamada tamamen özel dizayn edilmiş olan nozülümüzle yüksek basınçta etkin bir yıkama sağlar. Yıkama işleminden sonra sterilizasyon işlemi gerçekleştirilir ve cihaz kendisini tekrar home noktasına çeker. Süt toplama merkezlerinde güğümlerdeki süt boşaltıldıktan sonra güğümler cihazımızın herhangi bir haznesine yerleştirilir. Sensör güğümü algıladıktan sonra otomatik olarak çalışır, etkin bir yıkama işlemi ve sterilizasyonu sağlar. 3 dakika gibi kısa bir sürede güğüm içerisi tamamen steril olmuş olur. Steril güğümlerle steril soğutma tankına taşınan ve burada soğutulan toplama süt çiftlik kalitesi sütüne, çiftlik kalitesinde süte gelmiş olacaktır. Sütte bulunan bakteri sayısı Avrupa Birliği normlarında uygun olduğu için süt ve süt ürünlerinin ihracatına katkı sağlayacaktır. Tank sterilizasyon cihazımız geliştirdiğimiz montaj aparatlarımız ile hem sıfır tanklara hem de piyasada halihazırda kullanılan tanklara kolayca monte edilebilmektedir. Cihazlarımızın etkinliği Tarım Bakanlığı'nın ilgili birimlerince test edilmiş ve onaylanmıştır. Bu onaylar sayesinde cihazlarımız desteklemelere ve kredilere uygun hale gelmiştir. Pilot bölgeler ki birisi de Burdur'dur, denenmeye başlamış olan sütün sınıflandırılması neticesinde kaliteli süt değerinde satılabilecektir. Ayrıca fazla su sarfiyatı, enerji ve kimyasal giderleri ortadan kaldırılıp sütün değerinde satılmasıyla cihaz kendisini 6 ay ile 1 yıl arasında amorti edecektir.
Cihazlarımız özellikle sıfır kimyasal, sıfır atık özelliğinden dolayı Avrupa Birliği ülkelerinin, Avrupa ülkelerinin dikkatini çekmiş olmaktadır. Bu sayede ihracatla ilgili görüşmelerimize başlamış bulunmaktayız. Cihazlarımızı çiftçimizin, sütçülerimizin hizmetine sunabilmekten dolayı mutluyuz. Sonra sterilizasyon işlemini gerçekleştirir ve home noktasına tekrar geriye çekilir. Bu işlemi tamamen otomasyonla, kişiye, insan faktörüne dayalı olmadan yapmaktadır. Otomasyon sistemiyle cihaz günde 3 kez sterilizasyonu gerçekleştirir ve sütün tanka her girişinde steril bir şekilde tankın içerisinde soğutulmasını sağlamaktadır. Burada en büyük avantajlarımızdan birisi kimyasal kullanımı yoktur. Su anlamında da su tasarrufu.